Dinar Erkunt Bayi, Erkunt yetkili servisi Hamdi Baba'nın yanındayız.
Erkut yetkili servisi, bayi değil.
Hamdi Yılmaz Baba'nın. Traktörün
Kısmet 58'in bakımını, kaç saat bakımı yapmaktayız.
evet. Evet. Sen anlat abi.
Yapmaktayız şu anda. Kargış demeden işimize devam etmekteyiz.
Evet. Tamam. Traktörün yakıt yağ filtreleri değişecek. Ara sıra hava yapmakta mazot. Bu sorunun filtreden olduğunu düşünmekteyiz. Hamdi Baba şimdi çözümünü bakacak.
Su nereden akıyor?
Yeni filtreler.
Üstünden çok basit he.
Ha?
İçine katkı falan katılıyorsa kat bakalım Hamdi Usta.
Mazot o kadar batık değil ya.
Batık değil mi?
Su yok ha.
Yok mu?
Bir dakika. Yok. Bu da değil.
Nasıl mazot?
Mazot güzel ya.
İyi mi mazot?
Da pislik çok tabanda. Tabanda tortu var. Tort.
Ya şimdi 2 sene falan da mazot ben kattım o gün.
Ha.
Yani o gün soğuk oldu, buz tuttuydu, doğum falan vardı, ondan falan ne oldu mu bilmiyorum. Su vardı da.
Hamdi abi onun üstünden mi gevşettin, altıyla üstünden mi?
Ya şuradan geçelim. Bundan.
Üstündeki vidadan.
Ya bunun altında yok.
Yok. Burada bu sadece su salmak için.
Ya o altındaki mi su alma şeyi?
Ha, su almak için bunlar.
Tamam.
Bunlar hava.
İkisi farklı mı, aynı mı abi?
Farklı da aynı şey. Şu ilk filtre, şu son filtre. İkinci filtre. Yeni sen mazot getirdin mi?
Getirdik.
Hani?
Motorda.
Ver onu bakalım.
Motoruma bir yok. He?
Bunun içine mazotu havaya almak kolay olsun diye mi o zaman?
Ha, aynen öyle.
Olsun diye rahat alalım. Motora zorlamayalım diye.
Havası nereden alıyor abi bunun? Aynı yerde mi?
Bundan yukarıda bak içeride var ya.
Ona en son.
Ya benim
O mu hava alma?
Ha, bunu.
açtığımız yerden abi.
He.
Buradan işte, burada.
Yok, aşağıda filtrenin üstünde ufak bir somun var orada.
Tabii iki tane. Hı.
İkisini de mi açmak lazım?
Tamam.
Somunu gevşetmedik biz ya, oradan aldık sadece.
Nereden aldın? Bundan mı?
Şuradan açtık orayı.
Hayır, pompaya bastık direkt.
Mazot şey etmedik.
Hava almadı mı?
Enginden aldık.
Ha, ona bastık direkt.
O direkt o da alır. Öbür türlü öyle de alır. Şey.
Ama öteki motor böyle değildi değil mi?
Ötekini de sökünce alalım.
Kendi alıyordu.
O kendi alıyordu. Onda otomatik vardı ya. Aha, bak bak. Lastiği mi düştü düşmedi?
Hamdi abin dükkan nerede senin?
Kimi?
Senin abin dükkan.
Aşağıda şu gelken Telci İsmail diye tel, baş tel yazıyor ya.
Ne?
Baş tel, baş tel. Acar dokuma var ya.
Ha.
Onun aşağısına doğru, bu yana doğru.
Bu kadar büyük mü lan?
Aynısı.
Aynı mı?
Aynı. Hakikaten.
İyi de bakalım. Bura Uğur'un var.
Onun var.
Şimdi diğerini söküyoruz abi. Oo, ondan bayağı pislik geldi ha Hamdi abi.
Şimdi belli olacak.
Şimdi belli olacak değil mi?
Aynen.
Uğur yaramaz ya. 5 kuruş etmez o.
Video çekiyoruz, adama saydırma.
Oo, şişmiş.
Bana bak, dinamayı getireydim keşke ben de böyle birine vereydin öyle.
Şişmiş değil mi? Oo. Bunda ne var Hamdi abi?
Dibinde su var.
Su var değil mi?
Dibinde su var. Pislik var.
Aslında birinci filtrenin şişmesi gerekirken ikinci mi şişmiş?
Aynen.
Dur bakalım. Mazot dökelim mi ona da abi?
Hala bunu dökelim iyi olur. Zorlanmayız.
Aynen.
Bıraktın geldin mi şeyi? Manisa'ya.
Emekli o. He?
Emekli olunca bıraktın geldin mi buraya?
He.
Eve getirdin yani.
Benim Isparta'daydı zaten.
Manisa'da değil miydi sen?
He?
Manisa'da değil miydi?
Kızıltepe'deydim.
Kızım he Mardin'de.
He. He.
Siz kaç sene oluyordunuz ben 20 mi?
20, 23.
20 mi?
He.
Siz asubaydın değil mi?
Uzman.
Hı. Ev duruyor Isparta'da yine.
Aha.
Pislik var mıymış Hamdi Usta yenginde?
Su varmış hakikaten bunda az bir şey su varmış. Pislik varmış lan olmaz. Pislik olmadı. Şimdi kırmış. Yani durduğu yerden mi yapıyor, yorulunca mı yapıyor? Görmüyor. O zaman öndeki daim iştirak devam ediyor. Şanzımanı döndüren daim iştirak dişi vardı. Onu kırmış. Ama yürür baba. İşte aynı ya.
Bakım seti.
Aynı. Ne dedim ben?
İki tane mazot filtresi.
Burada bir hortum alalım Süleyman bak. Bura.
Ha aynı.
Bir de hortumu alalım biraz.
Beğenen beğensin, beğenmeyen almasın değil mi?
Aynen. Şimdi havasını alıyor.
Şu anda havasını alıyoruz.
Onları gevşetmedin Hamdi abi ya. Hava alınan yerleri. Onu sonra mı gevşetecek?
Ya almazsa böyle boş ver.
Ya hani hava almazsa onu gevşetelim. Alayım ben, dur sen video çekiyorsun alayım.
Heh, al bir de görsünler.
Görsünler. Ama görmeseler iyi olur.
Tamam.
<laughs> Aynen.
Değil mi?
Tamam.
Hamdi Usta şimdi Kısmet 58'in hava filtrelerini değiştirdi.
Mazot filtreleri.
Mazot filtrelerini değiştirdi. Şimdi onun havasını alacak.
Havasını alacak. 10. 10 torun diyor bakın.
Hamdi Usta şimdi mazot filtrelerini değiştirdi. Havasını alacak filtrelerden. İki tane vidayı gevşetti. Yukarıdan pompaladı.
Burasını tamam aldık.
Bunu aldı havasını. Şimdi diğeri.
Diğer filtreninkini alıyoruz. Bunu da aldık.
Bunun da havasını aldı.
Şu filtre su tutucuyu değiştirelim.
Aynen.
Ver tornavida bakın.
Hangisi mi?
7'yi ver.
Görüyor musun Süleyman, böyle bir anahtar al. Bak, daha basit. Belki onda da vardır şey, pislik.
O da su şey, birinci filtre.
Bu birinci filtre değil mi?
Ha, aynen. Ön filtre, su tutucu. Süleyman.
Evet, taktik öğrenin.
Hamdi Usta, o mazot hortumu
Isıtıyor Hamdi Usta, boruyu gevşetiyor.
vurduk zor söktük ha. Demir kemik gibi kalmış. Yana yana. O sarı hortumlardandı.
Şişmiş mi Süleyman?
Aynen.
Şişmiş.
İyi de boş.
Kağıdı şişmiş. Senin olsun orada. <laughs>
Su tutucu filtreyi değiştiriyor Hamdi Usta. Bu nasıl mazot basacak abi? Kendi mi çekecek?
Kendi otomatik çekecek onu.
Evet.
Otomatik kendi çekecek Süleyman. Taktık. Su tutucuyu taktık. Alt cam filtre değişti.
Evet.
Temizleyeceğiz. Her sefer filtre.
Biz bunu bilmiyorduk bak. Bu ne filtresi abi?
O da otomatik filtresi.
Belki onda şey.
Mazot otomatik filtresi.
Bak orada bir daha varmış filtre.
Öyle mi?
Şimdi otomatik filtresi varmış. Bir de duyan duymayana.
<laughs>
Bir filtre daha var. 3-4 tane filtre var. Bak bundan haberimiz yoktu. Otomatik filtresi.
Temiz. Ama pislik var. Bak görüyor musun?
Pislikleri görüyorum.
Gördün mü?
Aynen.
Ha.
Bir hava tutalım tabancayla şey.
Aynen.
Havasını alalım. Kapat.
Kapattım.
Onu değiştirince onlar bir...
Allah niye ben biliyorum.
Kim söyledi lan? Hakkı dayı.
Senin adam.
Benim adam değil o.
Evet. Onun adamı oradan falan yok. Ya yine de ben verdim. Sen ver dedim ya. İstediğin gibi Bu da bu işte. Sen var, benim olmadan gecenin karanlığında çok az zaten gidiyor işte. Aldım geldim duruyor daha ya.
Hiç de eskisi gibi dinamo sorun yok be. O eskiden değil.
Hey!
Bunlar kolay kolay dinamo bozmuyor.
Onların kronik sorunuydu ilk traktörlerin, değil mi?
O şey bozuyordu canım, onun bozuyordu.
Şimdi hiçbir tane sorun yok ya. Hiç bakarsın.
Ondan nakinin şeyini şey ettik ya.
Kurban olduk değil mi lan?
Vallahi nakinin kurbanı olduk.
Ne yapıyor bu ya?
Filtreyi değiştirdi. Pompa filtresini Hamdi abi şimdi havasını aldı.
Temizledi de.
Temizledi. Havasını alıyor şu an. Traktörde 4 tane filtre var. Mazot filtresi. 2 tane aşağıda. Bir tane pompanın çıkışında, bir tane de deponun çıkışında.
Tamamdır.
Havası alındı.
Tamamdır. Bir şuna bak şimdi Süleyman. Ne yaptırıyorsun?
Nesi bu Hamdi abi bu?
Bu şey geri kaçırmamak için bu. Yani şey kaçır.
Geri kaçırmama sibobuna bakıyor şu an Hamdi abi.
Otomatik nasıl getirmiş? Kaçırmıyor geri ama. Bak dayı.
Hey!
Kaçırmıyor bu geri. Kaçırsa oradan fışkırtmaz da.
Bunun tersi düzü varmış. Biz bunu sökmüştük.
Kaçırıyor.
Kaçırıyor mu?
Kaçırıyor.
Nereden anladın abi?
Bunun içinde sibop bak.
Ha, bu mu kaçırıyor şimdi?
He.
Bak. Gördün mü?
Boşta. Kaçırıyor şu an.
Traktör hava yapıyordu devamlı. Şimdi şu şeyi buldu Hamdi Usta. Geri kaçırma sibobu. Neydi abi bunun adı?
Geri salmama sibop bu.
Geri salmama mıydı?
Mazotu geri salmıyor yani.
Tamam.
Dur.
Geri.
Gel.
Şu an yağ filtresini söküyor usta. Kıdemli usta.
At içine at at. Batırma. Heh, al. Yerle batmasın. Temiz dursun. Lastik yok.
Nasılmış ya?
Yağın vakti geçmiş Süleyman.
Geçti değil mi?
Geç. Yağla bunu. Lastiği yağla.
Gerçi çalışmadık ya gene geçmiş Hamdi Usta.
Bunu sıkarken eliyle sıksa yeterli mi abi?
Ben baktıydık, ezilmişmiş biraz.
Yeterli abi yeter.
Sıkarken eliyle sıkması yeterli mi? Kelepçeyle sıksın.
Yeterli. Elle sıkması yeterlidir.
Aynen.
Anahtar kullanılmaz.
Demek salı yani. Tamam.
Neymiş abi geri salmasının sebebi?
Lastik parçası gitmiş sibobun ara yerine. Onu temizliyoruz.
Tamam. Geri salması bu. Bunu Hamdi Usta her iki tarafından üfledi.
Motorun çekmesine de şeyler değil mi?
Her iki tarafından üfleyince her iki tarafından da hava gitti. Arızalı olduğunu bu şekilde tespit etti. Evet, çıkan pislik.
Lastik parçası.
Lastik parçası.
O mu varmış la?
Ha.
Herif tamam doğru.
Kaçırmıyor.
Evet, test ediyor şu an.
Kaçırmıyor. Şu anda sibop kaçırmıyor.
Üflediğinde hava öbür tarafa geçmiyor.
Tamam doğru. Çırak çoğudu ya la.
Çıraklar gitti hakkı da ya.
Niye çalışmıyor ya?
Çıraklar okula başladı.
Okula başladı. Ne yapacak? Kendi başımıza Emre'nin ekibi hallediyoruz. Yapacak bir şey yok.
İyi bakalım ya. Geç.
Yerine taktı. Bunun yönü nasıl şimdi Hamdi abi? Yönünü nasıl anlıyoruz?
Şimdi şöyle depodan yana gelen mazot pompaya doğru boşta gidecek. Geriye kaçırmayacak yani sibop'u.
Yani depodan taraftan üflediğinde hava gidecek.
Üfledi hava gidecek. Geriye doğru kaçırmayacak.
Tamam. Böyle depoya takılacak.
He, aynen.
Tamam.
Şimdi oldu.
Al bir tane bakayım bir de.
<laughs> Aynen.
He. Sen bana bir kendi kapat gari.
Tamam.
10.30 he. Doğru. 2 kilo. 10.30 10.30.
Hidrolik filtresi söküldü.
Hı?
Hidrolik filtresini söktük değil mi?
Söktük. Evet, hidrolik filtresini değiştiriyoruz.
10-30 mu katılıyor buna abi?
10.30.
10-30. Hidrolik yağı 10-30 mu?
10.30 evet. O kendi yağından kapı o da. Erkut yazan var ya, Erkut yazan.
Hanginden abi?
Erkut yazanlar.
Yukarıda bak, yukarıda.
Bunu döktüydü ya.
Onu katma.
10-30 Erkunt'un şurada mı?
Hı.
Ha, orada.
He?
Gözüm borçlar.
Küçükler abi.
Büyümeyen ödemeden bir şey bilmiyorum. Bak ortasına sağ.
Normal daha sonra şey alıyor, sezonu şey yapıyor. Büyük kırmızılar, o kırmızılar.
Yok.
Ha.
Allah. Erdoğan mı?
125 var.
Erdoğan.
Ne ki bu? Elini gittiğin değil mi?
Vallahi bilmiyorum ya. O eder, lafı yolunu yapar. Borçtan korkmuyor.
Hiç korkmuyor.
Korkmuyor. Bir şey de yok. Biraz malı diyor işte. Tamam.
Önce yağdan tamamla.
Orijinal yağ hidrolik filtresini takıyor Hamdi Usta.
Hidrolik filtresi.
Çapraz oluyor abi. Heh. Sana şimdi düz.
Araba kayıyor.
Engin öyle mi usta hidroliği?
Aynen araba kayıyor.
Çubuk o sarısı çubuk oradan bak. He he.
Sık abi sık. <laughs> Bunda mı yeterli elle sıkmak?
Bu yeterli de öbür filtre anahtarını versene Şükrü bana. O öteki bükar onu.
Filtre anahtarı.
Bir de gelirken onun şeyi ver bana. 12 alyan Tegol.
Mazot deposunu boşaltacak Hamdi Usta.
Hadi gitti geleni.
Ver.
Temiz mi?
Temiz temiz durursa şey diyor. Gelirse buradan diyor. Şimdi bir daha yani şey olmayalım, gözümüz arkada kalmasın şeyden de.
Dolu değil değil mi Süleyman depo?
Yarım.
Yarım gibi ya.
Anam, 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 anam. Bunu az az çekeceğiz ki kaldıramayız.
Tas varsa katarız.
Yerden katarız bir tane de şey varsın.
Allah'tan bir tapa koymuşlar altını.
Yo, mazotun güzel senin ya. Çok güzel. Altın gibi baksana. Değil mi?
Güzel mazot ya.
Bu salmamıza gerek yok. Temiz de yani.
İyi temizse vallahi bilmiyorum.
Değil mi?
Güzel yani, bence de güzel. Pislik varsa gitmiştir zaten.
Yani ağızda olur zaten burada aşağıya.
Aynen dibinden töker suyu muyu değil mi?
Aynen. Aynen. Yazık etmeyelim yani.
Aynen.
Altın o ya.
Vallahi öyle alt. <laughs>
48 lira mı? 47 lira mı ne ya?
İyi biz tapu olduğunu bilmiyoruz. Sen deyince tapu deyince ben şey ettim.
Vardır. Her motorda vardır hakikaten. Her motorda vardır.
Öyle mi?
Bak şu 54 C'de bilen vardır.
Ha.
240'larda depo şey var ya, musluk var ya.
Ha.
O.
Pislik zaten dibinde olma ama.
Ha burada olur zaten pislik direkt burada. Zaten ona koyuyorlar bak alt şey ya.
Aynen.
Oraya birikir diye koyuyorlar.
Aynen.
Bunu geri katalım Süleyman.
Tamam tamam katarız yani.
Telef olmasın.
Aynen.
Al al.